İlginç bilgilerin bazılarını sizler için bir araya getirdik. Kelebeklerin ayaklarındaki lezzet duyusu. Kelebeklerin ayaklarındaki özel tat alma duyusu, çiçeklerin nektarını değerlendirmelerine yardımcı olur. Ayaklarındaki duyular, çiçeklerin şeker içeriğini algılamalarına ve en lezzetli nektarı bulmalarına olanak tanır. Gürültü kirliliği ve deniz kaplumbağaları. Deniz kaplumbağaları, yavrularının doğdukları kumsala geri dönmek için dalgaların sesini takip ederler. Ancak kıyı bölgelerindeki gürültü kirliliği bu yavruların yolunu bulmalarını zorlaştırabilir. Kaktüslerin asalak ilişkisi. Marihuanilla olarak bilinen bir kaktüs türü, diğer bitkilerin kök sistemine parazit olarak bağlanarak beslenir. Bu, kaktüsün su ve besin kaynaklarını sağlamak için diğer bitkilere bağımlı olduğu bir asalak ilişkidir. Antarktika'daki kütük balıkları. Antarktika'da yaşayan kütük balıkları, vücut sıvılarında donmayı önleyen bir antifriz proteini üretebilirler. Bu sayede su sıcaklığı -2 dereceye kadar düşse bile hayatta kalabilirler. Dinozorlar tarih öncesi kuşlardan soylandı. Modern kuşlar, tarih öncesi dönemdeki dinozorların soyundan gelir. Bu nedenle günümüzdeki kuşlar evrimsel olarak dinozorlardan türemişlerdir. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.